Kasna, kasna, kasna.
Bana bak güreş yap lan.
Arasana güven. Kasna.
Çek adamı çek ha.
Kasnaksız girme.
Ha. Peşine ha peşine. Bağla hemen bağla bağla.
Kasnaksız girme hadi. Hadi.
Temkinli hep temkinli bakarak görerek. Haydi oğlum haydi.
Hadi devam, devam, devam. Gir kasna. Verme kasna güven.
Temkinli olacaksın güven. Kasnağı veriyorsan temkinli güven.
Hadi, hadi. Gir kasna, gir. Gir kasna. Evet.
Evet Serhat Gökmen bastırıyor.
Deste orta boy puanlama saatiniz gelmiştir.
Evet. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Evet.
Güven pes etmeyeceksin güven.
Evet.
Oğlum iradeli ol lan. İradeli ol. Pes etme lan. Kasnağı veriyorsan bilek tut tut bileği tut. Temkinli. Boşa değil.
Arkasına hadi.
Hadi güven.
Evet. Sende, sende hadi. Verme kasna. Boşa girme hadi. Evet.
Sen de vur bakayım bir tane.
Dayanan kazanacak.
Evet temkinli temkinli güven takip et adamı güven. Güven takip edeceksin adamı temkinli.
Çıkar kasna.
He.
Hakem çekil hakem. Hakem çekil.
Haydi.
Evet oğlum evet evet. Evet evet evet. Bana bak.
Bir daha bir daha bir daha güven.
Bana bak temkinli olacaksın lan.
Güven bir daha.
Hakem çekil. Hakem çekil.
Hoca çekil hoca.
Evet evet.
Güven. Şimdi yap. Güven.
Evet.
Ha alın kasna güven.
Evet.
Kasnak kasnak.
Güven bilerek güven.
Gir kasna.
Güven bilerek yapacağım bak ben. Dinlen orada şimdi.
Verme kasna.
Takip et adamı takip et.
Verme kasna.
Adamı takip et sen. Beni dinle beni beni. Kasnaktan tutacaksın. İyi dinle.
Evet.
Açık vurma bak. İsmail açık vurmuyor.
Verme kasnanı.
Nefesten oralarda nefesten nefesten.
Kasnanı verme.
Nefeslen. Toparla orada kendini toparla. Toparlan.
Çekil lan çekil lan çekil.
Lan bacaklarını yan yana tutma.
Çekil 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 çekil.
Evet.
Çekilsene ya çekil lan. Ya hakem çekilsene ya. Hakem çekil ya hakem.
Hadi güven. Kasnak kasnak.
Hakem çekilsene hakem.
Ya arasana.
Kasna gir.
Ya o hakem var ya zıkkımın.
Kasna gir. Güven.
Kafayı kaldır. Kafayı kaldır.
Verme kasna. Bak verme kasna lan.
Güven.
Verme lan.
Güven.
Verme verme. Alamaz he alamaz evet.
Sık sık.
Sakin çek aşağı evet he.
Al.
Çin, Çinli.
Ah.
Evet evet. Bir daha bir daha üstüne lan. Kalk lan.
Bir daha.
Kalk. Evet he.
Bir daha, bir daha.
Dinlendir şimdi dinlendir temkinli oğlum. Tamam güven temkinli güven. Kendini dinlendir şimdi oğlum nefes al.
Bir daha, bir daha.
Güven.
Devam devam.
Güven takip edeceksin adamı güven.
Kasna verme kasna verme.
Toparlan.
Güven.
Tamam.
Verme kasna.
Başpehlivanlık müsabakalarında Serhat.
Güven.